Düzenli ordunun ilk savaşı Birinci İnönü Savaşı'ydı. O savaş sırasında cepheye giden milletvekilleri vardı. Milletvekilleri biz mebusuz dediklerinde pek çokları, onlarla birlikte omuz omuza dövüşen pek çokları mapus musunuz, hangi mapustan diye şaşkınlık içinde kalmıştı. Çünkü bir milletvekilinin cephede olması onları hayrete düşürüyordu. Oysa meclis orduyu yakından takip ediyordu. İkinci İnönü'nde de öyle oldu. Ardından Kütahya Eskişehir savaşları ve mutlaka Sakarya Meydan Muharebesi'nde de, değil mi?
Evet, Sakarya Meydan Muharebesi'nde de tabii e, meclisten izin alarak buraya er olarak katılan milletvekillerimiz var. Er olarak savaşan milletvekillerin yanında aynı zamanda grup komutanı olarak savaşanlar da var. Yusuf İzzet Bey milletvekili aslında, burada grup komutanı. Ama şu anda bulunduğumuz mekanda aslında milletvekilleriyle ilgili bir olay yaşanıyor.
Nedir o?
Evet, burası Zafertepe. Zafertepe'de öncelikle KAZIMÖZALP e, tabii dokuzunda bütün emirleri veriyor ve bu emrin, yazılı emrin tümenler tarafından bir e, subay gönderilerek alınmasını istiyor. Ve evet, taarruz emrini, evet, taarruz emrini tebliğ edecek.
Taarruz emrini tebliğ edecekler.
Fakat e, bu tepede e, emri almaya gelenler dizildiğinde bakıyor aralarında hepsi subay. Bakıyor aralarında bir tane er var. Yaklaşıyor, evladım senin ne işin var diye sorduğunda hemen toparlanıp Bozok milletvekili SIRRIBEY efendim diyor. Evet, SIRRIBEY, Süleyman Sırrı İçöz, daha sonra İçöz soyadını alıyor ve burada er olarak Duatepe çekirdeksiz muharebelerine katılıyor ve buradan yazdığı raporlar meclisin tutanaklarında halen e, korunuyor.
Muhteşem.
İnanılmaz bir olay.
Sakarya Harbi'nde kaç milletvekilinin
on altı tane milletvekilimiz gelip burada bizzat savaşmış. on altı.
İşlerinden bir tanesinin de Süvari Kolordusu'nda olduğunu da biliyoruz.
Evet, evet, evet.
At koşturmuş o da.
Ya bunlar çok önemli. Tabii e, milletvekilleri burada savaşanlar kadar aynı zamanda da cephe gerisinde Ankara'da kendi bölgelerinde gidip asker toplayan, e, hastanelerde askerlerimize yardım eden, hatta buradan giden Sıhhiye trenini bekleyen milletvekilleri var. Çünkü onları alıp, o yaralıları alıp daha önce e, Ankara'da e, tespit ettikleri evlere yerleştiren milletvekillerimiz var.
Dönemin Ankara'sında hemen hemen tüm evler mümkün olduğu kadar kapılarını açtı, o yaralılara bakıldı.